Bir seyircimiz, e, hatta teşekkür ederim seyircimize. Fatih Bey, Fatih Karayan'dı sizin ölüm ilanınızı göndermiş bin dokuz yüz yetmiş altıdaki.
Ha.
İlk önce şu görüntüyü verelim.
Evet.
on dört Şubat yetmiş altı Cumartesi günü saat on dörtte Kırım kahramanı Mustafa Cemiloğlu için işte şey yapılacak diyor. Diyorlar ki ilanda e, Rus mezalimini protesto, et, es, protesto etmek mecburiyetinde kalmıştır. Bu görevini sürdürürken her türlü ins-, insani duygulardan uzak Sovyet idareciliğinin ilgisizliği neticesinde dünyaya gözlerini yummuştur. Efendim, e, Mustafa Cemil Ecel şerbeti, son şehadet şerbetini içen Mustafa Cemiloğlu'na Tanrı'dan rahmet diler. Yanındaki beyefendi. Zalimlere bir Mustafa Cemiloğlu, Cemiloğlu ölür, bir Mustafa Cemiloğlu doğacağını hatırlatırız. İşte yürüyüş. Siz haber aldınız mı sizin öldüğünüzün haberinin çıktığını Türkiye'de o zaman? Ne zaman öğrendiniz? Çünkü namazlar kılındı, yürüyüşler yapıldı yetmiş altı Şubat.
Evet, o haber biraz abarttılar, ölmemiştim aslında. <laughs>
Hapiste miydiniz o zaman?
Ha?
Hapisteydi.
Hapiste.
Hapiste, o Sibirya'da Omsk e, şehrin hapishanesindeydim. Ve protesto olarak açlık grevi ilan etmiştim. O çok dehşetli böyle on ay devam etti. Zorla e, besliyorlar ya bu şlank, e, boru sokup zoruyla.
Evet. Boruyla besliyorlar.
Ağzını çeneyi zorla açarak, boruyla, huniyle de e, çorba dökerek besledi.
İşte açlık grevi, evet,
Açlık grevi için.
Açlık grevinde, evet.
açlık grevi ilan ettikten sonra hiçbir bağlantı yok ana babalarının, akrabalarının. Yedi ay sonra annem geldi hapishaneye. Nerede benim oğlum? Ve oğlumu görmek istiyorum.
Affedersiniz, hapishane neredeydi? Siz neredeydiniz?
Omsk, Sibirya'da Omsk şehri.
Omsk.
Omsk'ta, ha Omsk'ta.
Evet.
Ha. Uh, ta.
Hapishane müdürü de e, aptallığından olsa gerek ya da başka niyetten oğlumuz yok burada dedi. Ya yasak dese, müsaade yok dese bu başka mesele. Yok dedi.
Yok değil.
Annemin kafasına da şimdi dedi, aa, o kadar açlık grevi tuttu da şimdi öldü, belki ölmüştür diye ağlayıp Moskova'ya gitti.
Anneniz Özbekistan'dan mı geldi?
Özbekistan'dan geldi.
Omsk'a.
Evet. Ağlayıp oradan Moskova'ya gitti. Orada son bu General Grigorenko, akademisyen Sakharov basın toplantısı yaptılar.
Hı. Evet.
Şu durumu anlattılar. Dediler ki böyle böyle oldu. Ölme ihtimali var diye söylediler. Öldü demediler onlar. Çünkü onların da malumatı, tam malumatı yoktu.
Tam değil.
Ben o hapisten çıktıktan sonra ilk bu haberi neden gördüm?
Time, Londra'daki Time gazetesinde e, Kırım Tatarların liderinin ölme ihtimali var diye. Onlar da ihtimal diyordu.
İhtimal.
Ama bu haber Türkiye'ye gelince tamamen öldürmüşler. <laughs>
Şeyde, e, Paris'te yayınlanan Ruskaya Mısıl gazetesinde öldü diye yazmış. Onu da Anadolu Ajansı e, o zaman bunu oradan alarak
Ha.
Ha, oradan mı gelmiş?
oradan e, geldi. Hatta ben onu ilk defa T R T'nin gece haberlerinde, yirmi üç hmm. haberlerinde duydum. İşte açlık yapan, uzun üç yüz gündür açlık grevi yapan Kırım Türklerin lideri e, hapishanede öldü diye şey yaptı. Onun üzerine bu cenaze namazları şeyler vardı. İşte o yıllarda da mesela Amerika'da insan hakları savunucular da Mustafa Cemil'e yardım, help diye e, bu kitapçığı hazırlayıp dağıtmışlardı onun açlık grevi yıllarında.
Mustafa, Mustafa Cemilev and the Crimean Tatars. Story of a Man and, and His People.
Böyle bu, bu seksen iki yıllarında.
Evet efendim. Bu
Bir,
O başkası bu. Bu, bu sende yok o.
o, ha.
Onun Amerika'da yetmiş altı yılında başka, başka bir kitap vardı o.
Ha kırmızı kaplı olan, ha bu yetmiş altı doğru.
Bu, bu seksen iki.
yetmiş altıda, evet.
Mavi kaplı. Ha.
Bu seksen iki.
Story of a Man and His People. Ee, bir adamın ve halkının hikayesi. Ee, yani bu serbest bırakılması için değil mi bu çabalar?
Serbest bırakılması için o zaman e, büyük kampanyalar e, yapılmıştı yetmiş altıda.
Kaç kere dava edildiniz? Kaç dava açıldı sizin için?
Yedi kere.
Yedi kere. Hep aynı suçlar.
Esas o.
Ama birincisi, pardon birincisi farklı.
Ama birincisi farklıydı.
Yani onu anlatsın. E, o diyor ki Sovyetler Birliği'nde askere çağırıyorlar. O okuldan attıktan albayınca, bu yaramazlığa devam edince başkanım affedersiniz. Bana diyorlar bunu askere alalım, terbiye edelim diye düşünüyorlar.
Kızıl Ordu yani.
Askerlik Kızıl Ordu'ya. Kızıl Ordu'ya gelince başkanım cevabını kendisi anlatsın.
Şimdi üniversiteden attılar, dediler, antisovyet dediler. Komünist Partisi'nin ve Sovyet yönetimin çok doğru olan Lenin milli politikasına aykırı sözler söylüyor, toplantılar geçiriyor. Ve bu gibi insandan komünizm kurucusu olmayacak, bundan fayda olmayacak diye böyle attılar. Sonra birkaç günden sonra beni orduya çağırıyor.
Çağırdım.
Ben de diyorum ki ya ben sizin mantığınızı anlamıyorum. Siz diyorum bana e, güvenmediğiniz için, antisovyet olduğum için üniversiteden atıyorsunuz. Ya böyle güvenmediğiniz adama nasıl eline otomat vereceksiniz? <laughs> Askerliği neden alıyorsunuz? Bu albay da bana diyor ki e, kim sana söyledi e, sana eline otomat verecek, kürek vereceğiz. <laughs>
Kürek vereceğiz.
Ya elime otomat verecek olsaydılar belki giderdim ama <laughs> küreke razı olmadım, dedim yok.
Orduya girmeyi mi kabul etmediniz?
Ha?
Orduya...
Yok dedim, ben dedim ki benim Sovyetler Birliği'nin dışarısında benim düşmanım yok.
Ha.
Ee, beni koruyacak vatanım bile yok.
Hı.
Onun için sizin ordunuza hizmet etmeyeceğim. İşte bu e, o zamanın ceza kanunu yetmişinci maddesiydi. O, evet, evet.
Sovyet Ceza Kanunu.
İşte o maddeye göre ilk bir buçuk yıl hapse attılar.
Yani bu askerliği reddettiğiniz için
Azmış. Evet, evet.
Evet.
Hı.
Valla gen-, genç seyircilerimize şunu söyleyelim.
bir buçuk yıl.
Sovyetler Birliği, yani yaşı genç olanlar anlayamaz. Sovyetler Birliği'nde Sovyet sistemine karşı böyle bir mücadele insanüstü cesaret ister.
Kesinlikle.
İnsan.
Yani bu bugünkü insan, bugünkü gençlerin anlayabileceği bir şey değil.
Brejnev zamanında hele o dönemde.
Çünkü insanların kemiklerinin bile kalmadığı, yüz binlerce insanın yok edildiği bir sistemde kalkıp böyle baş kaldırmak, sisteme direnmek, elli yıl mücadele etmek öyle kolay bir hadise değil. Yani bu e, norm insanüstü cesaret.
Kesin. Zaten başkanım o zaman karar veriyor. İlk hapishaneler yapılınca diyor ki anlaşıldı, ben sizin e, ömrümün sonuna kadar savaşacağım diyor. Ama ömrümün sonuna derken kendi ömrünü düşünüyormuş. Sovyetler Birliği'nin ömrü bitiyor.
Evet.
Onun için Sovyetler Birliği'ne üç yıl ceza borcu var. Daha ödeyemedi.
Ama enteresan şey bu, işte Sovet ordusuna gitmediği sebebiyle hapishaneye attılar ama müddetim bitmeyince iki ay kala K G B'den adam, adamlar geliyor çalışma kampına. Diyorlar ki böyle mektup yazacaksın. Pişman oldum. Yeniden sonra Sovet rejimine karşı propaganda yapmayacağım. Sovet